Biz İsrail'in Hamas'ın içine çok ciddi şekilde sızdığını değerlendiriyoruz olaylardan dolayı. Ve hocam bu noktada zaten eğer bu kadar ciddi bir sızma varsa ve içeriden sürekli bilgi alınıyorsa, çünkü lideri evet hedef gösteriyorlar ama nokta olarak kim olduğu, nerede olduğu belirleniyor. Şimdi bu da içerideki mutlaka istihbarat zafiyetinden kaynaklanıyor. Burada bir lider belirlemese de bir ferdi olarak herkes bir lider gibi davransa da İsrail yine bu sızmalar ve bu istihbarat zaafı sonucunda zaten kimlerin tehdit olacağını bileceği için yine suikastlerine devam etmez mi?
Şöyle, lider seçtiğiniz an, lider suikastla öldürüldüğü an bu bütün bir hareketi çok daha olumsuz etkiler.
Demoralize eder. Evet.
Psikolojik etkisi çok daha yüksektir. Alt kadroları olumsuz etkiler, savaşma gücünü psikolojik olarak etkiler. Yani savaş yöntemlerinden biri de psikolojik harptir.
Tabii.
Ama eğer lider seçmeyip bireysel, ferdi olarak bir halk hareketi olarak zaten düşünün, Filistin Halk Hareketi'ni olarak düşündüğümüzde Hamas'ı, böylece her bir Hamas, yani zaten İsrail'in Gazze'deki hedeflerinden bir tanesi neydi?
Evet.
Gazze'yi Filistinsizleştirme, hatta insansızlaştırma politikası.
Evet, maalesef. Evet.
Dolayısıyla bütün halk Gazze'nin, İsrail'in hedefi haline gelecek. Dolayısıyla ölçek büyümüş olacak. Tek bir hedef olmayacak. Hamas kendi adına hedef küçültmüş olacak. Eğer İsrail dediğiniz gibi tüm Hamas'ı imha etmek istiyorsa teker teker ferdi daha da zorlanacak. Aslında istihbarat zafiyeti İsrail adına oluşur. Hamas lehine olur bu durum, ferdi yöntem. Dolayısıyla bu üçüncü bir senaryo ama ortaya çıkan durum şu: İsrail 7 Ekim saldırısını büyük bir bahane olarak gösterip bütün grand stratejisinin sac ayaklarını adım adım uyguluyor. Gazze'ye öyle bombalar attı ki Gazze tarumar hale geldi.
Maalesef hocam.
Bebekler, çocuklar, kadınlar, sivillerin öldürüldüğü, batılı hükümetlerin buna rağmen desteklediği, Amerikan Kongresi'nin ayakta alkışladığı bir durum.
Katliam yaptı. Evet.
Böyle bir ortamda yani hem küresel konjonktür hem bölgesel konjonktür İsrail'in, Netanyahu'nun lehine. Hatta İsrail'in 7 Ekim sonrası saldırıları bir anlamda Körfez Arap ülkelerinin bir vekil aktörü olarak İsrail'in öne çıktığını görüyoruz. Çünkü Körfez ülkeleri için de Hamas, Hizbullah, İran tehdit.
Evet.
Körfez ülkelerinin bu tehditlerine darbe indiren de İsrail.
Körfez ülkeleri de bu tehdidi İsrail ortadan kaldırınca kendilerinin daha güçlü bir şekilde bölge jeopolitiğini, siyasetini etkileyecek bir aktör olarak öne çıkacaklarını düşünüyorlar. Çünkü Körfez ülkeleri de Hamas'ı, Hizbullah'ı kendilerine tehdit olarak görüyorlar. Şimdi Netanyahu ve onun savaş kabinesi o İbrahim 2020 Eylül 2020 İbrahim Anlaşmaları sonrası zaten İsrail bir anlamda bir nevi Körfez Arap ülkelerini esir almış durumda. Onun da ötesinde Körfez Arap ülkeleri İsrail'i destekliyor. Hatırlayın, Nisan'daki İran'ın saldırılarında İran füzelerini, dronlarını evet İsrail, Amerika, İngiliz uçakları durdurduğu gibi aynı zamanda Körfez ülkeleri de İran'ın karşısında İsrail'in yanında yer alarak İran'ın İHA'larını, dronlarını düşürdü. Dolayısıyla